Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 24 saat Sky olacağız. Sky kostümü geldi biliyorsunuz ki oyuna. Hemen Sky kostümü alıp geliyorum arkadaşlar. Sky kostümü alınca hemen görüşürüz. Arkadaşlar Sky olduk gördüğünüz gibi. 24 saat Sky oldum. O zaman Sky'ın özelliklerine bakalım. Sky özelliklerine bakacağız arkadaşlar. Sky ile bayağı eğleneceğiz. Pet met atacağız. Arkadaşlar Premium sabah açsaydım videoyu ne olacak bilmiyorum ama bana 180 elmas verdi gördüğünüz gibi Premium'da gösteriyordu ya, nerede o? Sky zırhını yine gösteriyor aldığım halde. Bak şurada her ay 180 elmas gösteriyor. Bir ay olmadan verdi arkadaşlar. Size o zaman Sky kostümüyle gidelim. Arkadaşlar ben pet alıp hemen pet alacağım peti yanına gidip hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim pet yerine. Gördüğünüz gibi iki tane pet yumurtası alacağım. Bitmesin. Alalım bir tane. Zaten ben paramı geri alırım. Nasıl alacağım biliyor musunuz? Buraya girerek. Yıl önce birazcık araştırmıştım arkadaşlar. Bak. Hop buradan zaten çıkarırım ben parasını. Bakın. Premium olduğu için. Neyse arkadaşlar hemen petlerimizi açmaya geçelim. 11 saat 54 dakika diyor ya. 59 dakika diyor ya. Hiç korkmayın. Ben premium aldığım için direkt buradan böyle bedavaya açabilirim. Yani arkadaşlar siz ben varken korkmanıza gerek yok kardeşim. Yani pardon. Sıkılmanıza gerek yok. Hop açalım. 7 elmas zaten bir şey değil. 14 elmas vereceğim. Hop, hazır mısınız? Açtım. Papağan çıktı. Sıra bunda. Ne çıktığını göremedim. Aa, keseli sıçan çıkmış lan. Keseli sıçan ne? Dur bir bakayım, merak ettim arkadaşlar. Arkadaşlar benim yerine şöyle bir şey olması lazım. Nerede o ya? Büyütmüş müyüm? Sandık dostu büyütüyorum arkadaşlar ben. Binek yapmak için arkadaşlar. Arkadaşlar seçelim hemen hangi şey büyüteceğim? Kara kediyi büyüteceğim. Kara kedi geleceğimiz aramıza. Seni şöyle alayım otur yanımıza. Tüm gereksiz. Keseli sıçan böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir elimi alayım. Oley. Sky onu uçuruyor keseli sıçanı. Arkadaşlar Sky'ın şu özelliğini çok sevdim ya. Hangi özelliğini sevdim diye sorarsanız bak bu. Bak göstereyim, dur gelsin. Göstereceğim.
Şu özelliğini bak. Şu özelliği var ya, mük. Baksana süresiz durabiliyoruz havada. Admin'in kostümünden daha iyi. Ama admin'in kostümüyle şöyle bir kötülüğü var. Pardon, bunun şöyle bir kötülüğü var. Çok yavaş gitmesi. Admin süreli ama çok hızlı gidiyor admin. Keseli sıçanımızı da böyle sevelim. Sevdim arkadaşlar keseli sıçanımı. Aa arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ben unutmayı unuttuk. Az kalsın kanalıma abone olmadan izleyecektiniz videomu, değil mi? Arkadaşlar tebrikler, 20 abone olmuşuz. Yarın kod çekilişi var, haberiniz olsun. O videoyu kaçırmayın. Kodlarım gerçek burada. İnanmıyorsanız admin'i nasıl görüştüğümü de bir videoda gösteririm. 1 milyon abone, 1 milyon diyorum ya. 1000 abone de göstereceğim zaten. Arkadaşlar kese sıçanımız da böyleydi. Biz hangi peti çıkarmıştık bir de ya. Arkadaşlar burada benim binek blobum var. Hava atmak niyetine söylemedim bu arada. Nasıl çıkarmıştık ya, unuttum. Sıçan. Aha şimdi hatırladım. Şunu çıkarmıştık. Aa, Sultan Papağan'ı çıkarmıştık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gri Sultan Papağan'ı seçtim. Çok tatlı ya. Arkadaşlar bu kuşlar da böyle kolunuza geliyor. Nasıl ya? He, şimdi unutmuşum. Kucağımıza aldığımızda kolumuza geliyor. Bakın. Durun. Ne oldu arkadaşlar ya? Yüksek bir yerde göstereyim. Zaten o yanıma ışınacaktır. Arkadaşlar şöyle gidelim. Tamam. Ağacın üstüne. Geldim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim. Hemen gösterelim. Bakın şimdi kucağıma aldım. Koluma geldi, geliyor musun? Çok tatlı değil mi? Abo, abo, çok tatlı. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz bu evi almayı düşünüyor musunuz? Arkadaşlar siz bu evi almayı düşünüyor musunuz? Arkadaşlar siz bu evi almayı düşünüyor musunuz? Bir daha diyorum. Arkadaşlar siz bence bu Sky kostümünü alın ya. Çok güzel. Ben çok beğendim. Arkadaşlar bu evi almayı düşünüyor musunuz? Onu merak ettim. Bak arkadaşlar bu ev bug'lı. Bakın göstereceğim şimdi niye bug'lı diyorum. Bakın. Buraya giriyorsun, aşağı düşüyorsun. Görüyor musun? Bu ev bug'lı. Arkadaşlar ben burada Sky'ın en çok neyini sevdim biliyor musun? Erkek olmama rağmen. Dur.
Arkadaşlar çünkü bakın saçı şöyle aşağı doğru düşüyor bakın. Uçuyor, görüyor musunuz? Ha bak bak, niye sevmiyorum biliyor musun? Bak suyun altından da geçebiliyoruz, görüyor musunuz? Apik gör apas arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Duruyor. Kapanış yapacağız. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Burada programın özelliklerini izlemediyseniz o videomu da izleyin. Bay bay.